Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de çok iyiyiz. Bugün size jandarmayı tanıtacağız. Şimdi jandarmayı e, biliyorsunuz polisle aynı işi yaparlar ama polisler merkezlerde, jandarmalar da köylerde, beldelerde böyle kırsal alanlarda görev yaparlar. Şimdi jandarmanın böyle mavi ve mavi araçları vardır. Bunlar jandarma araçları. Buradakilerin hepsi jandarma aracı ama sizin en çok gördüğünüz bunlar mavi araçlardır. Biz bunlara asayiş aracı diyoruz. Bunlar köylerde, yollarda veya şeylerde görebileceğiniz mavi araçlar bu araçlardır, tamam mı? Bunları gördüğünüzde, bu araçları gördüğünüzde bilin ki güvenli yoldasınız, güvenli yerdesiniz ve bunların içine görev yapan kişiler sizin güvenliğiniz için, can güvenliğiniz için veya mal varlığına karşı ulaşabilecek hırsızlık olaylarına karşı güvenli, sizi koruyan ve kollayan kişilerdir, tamam mı? Bu
Adı ne?
Elini şey yapmayın.
Abi adı ne?
Isırın elini. Derken
Arabamızın ismi neymiş?
bu buradan devam edin. Bakarak devam edin. Elinizi yaklaştırmayın.
İçinde ne var? İçinde ne var? Köpek var.
Jandarma. Jandarma trafik. Jandarma trafik. Jandarma trafik. Çok iyi.
Şimdi sıra sende. Sen söyle jandarma trafik.
Jandarma trafik.
Tamam. Şuraya bas.
Bir A bir B. Yanıma gel. Araba hareket edecek, yanıma gel.
Gel. Oraya dikkat et.
Dayanmayın. Böyle baksınlar. Evet. İçeriye dönün.
Aynen böyle. Şimdi hocam, uygulamalı trafik eğitimi vermek için geldik. Ee, ben Kıdemli Başçavuş İzzet Kocapçak, Bozüyük Jandarma Trafik Tim Komutanıyım. Ee, arkadaşlar, trafik, yayaların, araçların e, karayolu üzerindeki hal ve hareketlerini biliyorsunuz arkadaşlar, trafik diyoruz. Şimdi trafikte arkadaşlar bizim öncelikle e, sizlere eğitimlerde öğrettiğimiz konular emniyet kemeri kullanımı ve karşıdan karşıya geçiş kuralları. Yani bunlar olmazsa olmazlarımız arkadaşlar. Bir kere şimdi arabaya bindiğimizde kesinlikle emniyet kemerimizi takacağız. Ön ve arka koltuk demeden. Şimdi hepimiz kullanıyoruz mu emniyet kemerini?
Kimler kullanıyor görelim.
Kaldır parmakları.
Emniyet kemerini. Evet, çok çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu eğitimi alıyorsunuz. Ee, mutlaka araca bindiğinizde ne yapacaksınız? Annenize, babanıza, kardeşinize mutlaka emniyet kemerini, çocuk bağlama sistemlerini mutlaka kullanmasını tavsiye edeceksiniz. Anlaşıldı mı? Şimdi karşıdan karşıya arkadaşlar nereden geçiyoruz? Nerelerden geçiyoruz? Evet, ben sayayım önce, daha sonra sizlerden alacağım. Arkadaşlar yaya ve okul geçitleri, trafik ışıklarının bulunduğu yerler, alt ve üst geçitler, ee, trafik mesafesine dikkat ederek karşıdan karşıya geçiş yapacağız. Yani kontrollü bir şekilde geçeceğiz. Kesinlikle koşmuş ve kontrolsüz bir şekilde geçmeyeceğiz. Anlaşıldı mı? Şimdi ee, uygulamalar... Evet, iki tane öğrencimizi
Hiçbir yere basmıyoruz, tamam mı? Basmıyoruz. Daha sonra emniyet kemerimizi bağlıyoruz. Emniyet kemerimizi bağladıktan sonra sen direksiyon tutabilirsin.
Çekildim, geç bakalım. Geç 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 geç. Aman dikkat.
Arkadaşlar özellikle eğitimlerde e, emniyet alanıyla ilgili e, eğitimlerimizi veriyoruz. Çocuklar geçin karşıdan karşıya nerelerde geçiyoruz?
Bekle, kal.
Kam oldu.
Sesle.
Gel. Bekle. Bak buraya. Bak.
Kal oğlum.
Geç. Bak burada bak. Burada bak bak.
Yazda.
Bak bak. Ses çıkar şöyle.
Bu köpeklerimizin ismi ne ve üçünün mesela farklı görevleri ne?
Sarı köpeğimiz Labrador, istak köpeği. Kaybolan insanları aramak için yarayan köpeğimiz. beş kilometreye kadar istak gibi yapabilir. Diğer siyah köpeğimizi arkadaşımız tanısın.
Siyah köpeğimiz Alman çoban köpeğidir. Bombarama köpeğidir. Irkı Almanya'dan gelmedir. Yani bütün her türlü silah, mühimmat hepsini bulur.
Sarı olan köpeğimizin adı Yelken. Irkı Belçika Malinois'tur. Ve görevi uyuşturucu, yani narkotik köpeği diye tabir edilen köpektir.
Çift jandarma geliyor lo kaymakam konağından. Çift jandarma geliyor lo kaymakam konağından. Fiske vursam kan damlar lo kırmızı yanağından. Fiske vursam kan damlar lo kırmızı yanağından. Haydi malım, haydi canım, şinana yaslan yarim. Haydi malım, haydi canım, şinana yaslan yarim. Zeytin yaprağı yeşil o, altında kahve pişir. Zeytin yaprağı yeşil o, altında kahve pişir. Benden sana yar olmaz o, git aklın başa devşir. Benden sana yar olmaz o, git aklın başa devşir. Haydi malım, haydi canım, şinana yaslan yarim. Haydi malım, haydi canım, şinana yaslan yarim.